Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. ETS 2'de yeni başlayanlar için, başlangıç seviyesi için aklıma gelen birkaç püf noktayı bu bölümde sizinle paylaşmak istiyorum. Nasıl daha hızlı gelişebiliriz? ETS 2'yi yüklediğimiz zaman nelere dikkat etmeliyiz? Oyundan ne kadar daha çok zevk alabiliriz? ETS 2'yi size tavsiyem mutlaka Steam üzerinden satın alın. Orijinal bir şekilde satın alın arkadaşlar. Yani kopya oyun yüklediğiniz zaman yani güncelleme yapamayacaksınız. Steam üzerinden oynayamazsınız. Oyun içerisinde zaman zaman hata alırsınız. Birçok sıkıntıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bence 20 lira, 30 lira, hatta ETS oyun zaman zaman 9.90'a bile düşüyor orijinal bir şekilde Steam üzerinden. Hiç 15-20 lira için hiç uğraşmayın. Orijinal satın alın derim. Bu benim size birinci tavsiyem. Diyelim ki oyunu satın aldınız ve Steam üzerinden oyunu açtınız. ETS 2 oyununu yüklediğiniz zaman ilk yapmanız gereken şey elbette bir profil oluşturmak. Şu profilleri yönet kısmından, tabii ki benim profilim var. Kendinize bir profil oluşturuyorsunuz. Hemen oluşturalım yeni bir profil. İşte Sinoplu Abi 2 olsun. Hemen buradan şöyle güzel böyle yaşıma uygun bir resim seçeyim. Şu adam benim yaşıma uygun. Tercih edilen çekici. Şu DAF'ı seçelim. Şirket logosu seçelim. İşte Sinoplu Abi Lojistik diyelim abicim. Dilimiz tabii ki Türkçe. Haritamız Avrupa. Şu Steam Cloud kullan. Bu az önce de bahsettim. Yani o oyunu orijinal satın alıp Steam üzerinden kullanacak olanlar bu işareti işaretlesin. Korsan oyun yükleyenlerin bu Steam Cloud'u kullan seçeneğini işaretlememesi gerekiyor. Profilimizi oluşturmadan önce eksik bir şey var mı abicim? Bu neymiş la? Ha, erkek bayan, tamam erkeğiz abi. Tamam, burada yazıyor. Profilimizi oluşturalım. Profilinizi oluşturacağınız zaman size oyun klavyeyle mi oynayacaksınız, mouse'la mı oynayacaksınız diye soruyor. Ya da bir direksiyon setiniz mi var diyor. Bunu soruyor abicim. Ben tabii ki fare ile kontrolü seçeceğim. Basit otomatiğe alıştığım için basit otomatiği seçeceğim ve sihirbazı tamamlayacağım. Şimdi profilimizi açtık. Burada dikkat etmeniz gereken şey, işe başlamak istediğiniz bir garaj, bir şehir seçmeniz lazım. Ve ne kadar merkezi bir yer ve büyük bir şehir seçerseniz Daha karlı iş alma şansınız olacaktır. Size tavsiyem işte Almanya, ne bileyim Almanya'da Nürnberg gibi ya da işte Münih gibi, Fransa'da işte Reims ya da Paris gibi merkezi büyük şehirlerden seçmenizi tavsiye ediyorum. Daha karlı iş alabilmeniz için. Nereyi seçelim? Örneğin biz Almanya'nın şöyle Münih şehrinden seçelim. Garajımızı, şehrimizi ve seçimi onaylıyoruz. Eğitime girmek istiyor musunuz diyor. Oyunla alakalı sizi bir eğitime sokuyor. Bu dilerseniz evet deyip videoyu izleyebilirsiniz. Biz hayır diyelim. Şimdi konumuza devam edelim. Hesabı yeni açtığınız için, taptaze bir şoför olduğunuz için abicim kısa iş veriyor. Bu işi tamamlamanız gerekiyor. Bu işi hemen tamamlayalım. Münih'ten Münih'e, Münih içerisinde bir teslimat yapacakmışız. ETS2'ye hoş geldin. Hoş bulduk abicim. Sonunda hayallerini mesleğe kavuştunuz. Aynen öyle. Şunları geçelim. Enter diyelim abicim. Evet. Bize verilen bu ilk basit görevi şimdi tamamlamamız lazım. Aynamız nerede bizim? Aynasız mıymış bu? Ha, motoru çalıştırınca açıldı ayna. Ha, bu DAF'ın yeni çıkanı galiba. Son model çıkan değil mi bu aynasız olan? Güzel bir resim alayım. Şimdi şu kabinimizi düzeltelim abicim. Şu aynaya gerek var mı? Diğer aynaya bakayım. Evet. Şöyle güzelce şu aynayı da açalım. Şimdi sağdan devam edelim. Bize bir yük verdi. Bu yükü sağ salim teslim etmemiz lazım. Bu işte ne kadar meraklıyız, ne kadar hevesliyiz. Bunu oyuna önce bir kanıtlamamız lazım. Arkadaşlar aklıma gelmişken ifade edeyim. Yani mümkün mertebe elinizden geldiği kadar trafik kurallarına uymaya çalışın. Eğer bir oyunda oyunun kurallarına riayet etmezseniz bu oyundan zevk alamazsınız. Yani işte sınırsız para kasayım, sınırsız seviye kasayım, şunu yapayım, bunu yapayım, kasam tam takır olsun. Her şey dört dörtlük olsun. Niye oynuyorsun ki? Niye satın aldın o zaman ETS 2'yi? Hiç oynama daha iyi. Boşuna para verme abi. Zevk alamazsın ki. Alamazsın yani. Konuşuyoruz diye şeyi geçtik. Şu sağdan dönmemiz lazımdı. İlk kazamızı da yaptık. Hemen yükümüzü şuraya teslim edeceğiz. Ve ilk seferimizi tamamlamış olacağız.
Burası bizim garajımız. Yani pek iyi bir durumda gözükmüyor şu anda ama tabii ki ileriki dönemlerde garajımızı geliştirmemiz icap edecek. Geçelim buraları. Evet, yeni profilimizde ilk seferimizi yaptık. Peki başka nelere dikkat edeceğiz abi? İkinci olarak yapmamız gereken şey ise hesabımızı World of Trucks'a bağlamamız gerekiyor. Peki neden bağlamamız gerekiyor? Ben işin açıkçası hani sitenin birçok özelliği var. Fakat ben sadece yerli bir plaka almak için hesabımı bağlamıştım World of Trucks'a. Aracımın plakası benim 57 MC 57. Bu plakayı alabilmek için ben hesabı bağlamıştım. Peki nasıl bağlayacağız? Bakın şurada World of Trucks bağlı değil diyor. Bağlanmak için tıklayın diyor. Daha önce World of Trucks hesabınız yok ise şimdi kaydola tıklıyorsunuz. Oyun içerisinden de bu siteye girebilirsiniz. Dilerseniz kendiniz bir kullanıcı adı oluşturup şifreyle ayrıca siteye kayıt olabilirsiniz. Veyahut da direkt Steam hesabınız var ise Steam hesabınızı World of Trucks'a bağlamanız gerekiyor. Fakat ETS2'yi orijinal bir şekilde Steam üzerinden satın almanız gerekiyor. Daha öncesinde aklıma gelmişken bunu da ifade edeyim. World of Trucks'a girdiğiniz işte e-posta şifrenizi yazıp uygula diyorsunuz ve ETS2 hesabınızı World of Trucks'a bağlamış oluyorsunuz. O site üzerinden dilerseniz dilediğiniz yerli özel bir plaka aracınıza alabilirsiniz. Şimdi hesabımızı World of Trucks'a bağladıktan sonra bir iş daha alalım ve şu banka menüsünü açmaya çalışalım abicim. Tabii ki aracımız olmadığı için tek seferlik iş alacağız. Yani şoförlük yapacağız tabiri caizse. Şöyle minnacık bir iş daha alalım. Kaç kilometreymiş? 186 kilometre. Tamam. İşi al diyelim abicim. Şöyle aracımızın şöyle güzel bir fotoğrafını alalım. Şöyle bir hatıra kalsın. Kabinimizi ayarlayalım. Kabini nasıl ayarlayacaksınız? F4'e basıyorsunuz. F4'e bastığınız zaman koltuk ayarlarınızı şöyle biraz mesela ben uzaklaştırayım. Yapabilirsiniz. Ayna ayarlarınızı yine yapabilirsiniz. Bu seçenek üzerinden ve far ayarlarınızı yine yapabilirsiniz. Çakar lambanız varsa çakar lambanızı şu kısma tıklayıp yakabilirsiniz. Tepe lambanız varsa tepe lambanızı şu kısmı seçerek yine yakabilirsiniz. Gösterge panelinin ışığını ayarlayabilirsiniz. Bu yükümüzü de teslim edelim.
Bu ikinci seferi neden yapıyorum? Çünkü banka menüsünün açılması gerekiyor. Bu ikinci seferle birlikte kredi çekmemiz lazım. İşlerimizi büyütebilmemiz için krediye ihtiyacımız var. Bankaya kendimizi kanıtlamamız gerekiyor. Bu iş için hevesli olduğumuzu ispat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden oyunu ilk yüklediğiniz zaman ilk seferinizi tamamlasanız bile banka menüsüne hemen ulaşamıyorsunuz. Banka bizim için çok önemli. Kredi çekerek büyümemiz gerekiyor çünkü. İlk etapta bize 100.000 euro kredi verecek. Fakat bu 100.000 euro kredi pek de işimize yaramayacak. İşin açıkçası bu krediyi kullanmanızı tavsiye etmem. 400.000 eurodan aşağı kredi çekmeyin. Tabi oyunu yeni yükleyenlerin aklında ilk olacak olan şey de nasıl ışınlama yapabilirim, nasıl sıfır kamerasını açabilirim sorusu olacaktır. Bunun için de videonun üst tarafına ışınlama nasıl yapılır, işte sıfır kamerası nasıl açılır gibi daha önce çekmiş olduğum videomun etiketini bulabilirsiniz. Merak eden arkadaşlarım bu videoyu da izlerse faydasını görecektir. Mazota ihtiyacım yok ama hani mazot almayı da göstereyim ben size. Şöyle pompaya güzelce yanaşıyorsunuz. R tuşuna basıp motoru kapatıyorsunuz ve Enter'la mazotu dolduruyorsunuz. Mazotu doldurdunuz. Aracımızı çalıştıralım ve gidelim. Tabi şöyle sağa sola çarpmadan. Dilerseniz ileride dinlenme de yapabilirsiniz. Ama dinlenme yapmadan önce yeterince vaktinizin olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Örneğin 3 saatlik teslim süreniz kaldı. Siz bir dinlenmeye çekildiniz. Bir dinlenme yaptığınız zaman 8 saat 9 saat sizden bir kesinti yapacaktır. Bir zaman kaybı söz konusu olacaktır. Bu yüzden teslimatınıza geç kalmamak için vaktiniz bol ise dinlenme yapmanızı tavsiye ederim. Peki dikkat etmeniz gereken bir şey daha. Tamam, biz bu yükü aldık. Güzel. Peki biz bu yükü ne zaman teslim edeceğiz? Şimdi biz ne taşıyormuşuz? İşte borik asit 16 ton yükümüz varmış. Şu anda oyun saati pazartesi öğlen vakitleri. 12'deyiz. Biz bunu ne zaman teslim edeceğiz? En geç pazartesi günü 6'da, yani bugün oyun saatiyle bugün akşam 6'da bu yükümüzü teslim etmemiz lazım. En geç ama. 6'yı geçirirseniz, bakın 6.07'yi geçirdiğiniz an geç teslimata düşersiniz. Ya çok düşük bir para alırsınız ya hiç para alamayabilirsiniz. O yüzden emeklerinizin ziyan olmaması için Bakın şurada pazartesi 18.07 bu son saat oluyor. 6'da teslim etmemiz lazım. Yani yükleri kısaca zamanında teslim etmeye çalışın abicim. Şimdi ben eğer dinlenme yapsaydım muhtemelen akşam olacaktı. Akşam saat 8-9 olacaktı ve teslimat süremiz geç kalmış olacaktı. Teslimatımızı zamanında yetiştirememiş olacaktık. O yüzden ben dinlenme yapmadım. Kabini düzeltmek için Caps Lock tuşuna basılı tutarak mouse yardımıyla kabini düzeltebilirsiniz. Yani oyunda mümkün mertebe keyif alabilmeniz için, daha çok zevk alabilmeniz için, uzun yıllar bu oyunu oynayabilmeniz için mümkün mertebe kurallara uyun. Yani hız sınırını geçmemeye çalışın. Trafik kurallarına uyun. Oyun içinde hile yapmamaya çalışın. Örneğin ben sadece bir ışınlama yapıyorum. O da mecbur kaldığım zamanlar, çekim yaptığım zamanlar zaman kaybı olmasın diye yaptığım tek hile ışınlamadır. Bunun dışında mümkün mertebe oyun kurallarına dikkat ediyorum ve daha çok keyif alıyorum, inanın. Oyunun içine girdiğiniz zaman oyunu yaşamanız lazım. Tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi. Gerçek hayatta çekiciyle 150 ile gidebiliyor musun? Hadi git de göreyim seni. Hadi git, bir defa gidersin. Ama ETS 2'de bakıyorum zıpırlara. Gençler 150-200'e gidiyor tırla. Klavyeden çok mouse'la oynamanızı tavsiye ederim. Bilmiyorum, ben ilk zamanlar alışmakta bayağı bir güçlük çekmiştim. Ancak şimdi mouse'a öyle bir alıştım ki sanki 6. duyum gibi, inanın. Ya ben size söylememiş olsam benim mouse'la kullandığımı siz anlayamazdınız yani. Çoğu kişi de öyle diyor zaten. Abi hangi direksiyonu kullanıyorsun? Hangi direksiyon setini kullanıyorsun? Gibi. Kardeşim ben direksiyonla kullanmıyorum. Mouse'la oynuyorum diyorum herkese. Ki mouse'a o kadar alıştım ki çok da memnunum. İyi bir mouse. Hiç öyle çel çöp direksiyonlara para vermeyin. 300 lira, 500 lira para verip de paranızı çöpe atmayın. İyi bir mouse'a bir alışsanız hassas kullanacaksınız ama mouse'la oynarken. Hissede hissede kullanacaksınız mouse'u. İnanın var ya, mouse'a bir alışın, daha kolay kolay direksiyon aramazsınız. Tabii ki büyük bir T, Thrustmaster T80, ne bileyim Thrustmaster T150, Logitech G29 gibi üst düzey pahalı direksiyonların elbette verdiği keyfi vermez. Lakin ucuz direksiyonları para verip de hiç paranızı çöpe atmayın. Bu arada pardon, yolu şaşırdım.
Buradan sol yapacaktık. Biraz yamuk yanaştık. Evet, ikinci seferimizi de kazasız belasız tamamlamış olduk. Akşam 6'dan önce yükümüzü teslim ettiğimiz için hiçbir sorun olmadı ve paramızı hemen olduğu gibi cukka ediyoruz abiciğim. Hemen şey çıktı, beceri çıktı karşımıza. Şöyle uzun yolu seçelim ve şunu kaydedelim. İkinci seferimizi tamamladıktan sonra bakın burada banka menüsü hemen açılmış. Zaten bize mail de gelmişti biz yol üzerindeyken. İşte paraya mı ihtiyacınız var? Varısı verelim hesabı. Bize banka mail atmıştı. Banka menüsünü açtığınız zaman 10.000 euro, 50.000 ya da 100.000 euro kredi çekebilirsiniz. Ancak benim size tavsiyem arkadaşlar, birkaç sefer daha yapın. Şöyle bir 3-4 sefer daha. 400.000 euro kredi çekin kardeşim. 400.000 euro kredi çektikten sonra işlerinizi daha kolay büyütebilirsiniz. Ne yapabilirsiniz bu krediyi çektikten sonra? Garaj satın alabilirsiniz. Garajınızı 180.000 euroya satın alıyorsunuz. Geriye ne kalır? 220.000 euro kalır. 220.000 euro ile iki tane şöyle başlangıç seviyesinde iki güzel çekici alabilirsiniz. Ne kalır? 100 100 onları ikisi 20.000 euro kalır. O 20.000 euro ile iki tane de başlarına şoför koyarsınız. Siz kendinize araç almayın. Sadece krediyi çektikten sonra iki tane kamyon alın ve iki tane şoför koyun başına ve şirketinizin temelini atın. Peki başlarına iki tane şoför koydunuz, iki tane araç aldınız. Ben kamyonları aldım diye yan gelip yatmayın arkadaşlar. Ki şoförler ilk başta iyi para kazanamıyor. Fazla bir getirileri olmuyor. Hatta götürüleri bile olabilir. Yani ben iki tane kamyon aldım, iki tane şoför aldım, yan geleyim yatayım derseniz şirketiniz iflas eder. Ben size söyleyeyim. Çalışmak zorundasınız. Çünkü siz 400.000 euro kredi çektiğiniz zaman günlük neredeyse 5000 küsür euro ödeme yapmanız gerekiyor. Ha, bu ödemeyi oyun içerisinde daha önce size bahsettim. Oyuna girdikçe ödüyorsunuz. Yani oyun dışındayken bu krediyi ödemek zorunda değilsiniz. Sefer yaptıkça ödüyorsunuz. Sistem zaten otomatik kesiyor. ETS 2'de başlangıç seviyesinde söyleyebileceğim püf noktalar bunlar idi. ETS 2'ye yeni başlamış olan kişiler için, bu oyunu yeni yükleyenler için faydalı olacağına inanıyorum bu videonun. Güzel kısa dipnotlar verdim çünkü. Evet, söyleyeceklerim bunlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.